Merhaba, ismim ÖZLEM, sosyal hizmet uzmanıyım. 38 yaşındayım. Bir sabah uyandığımda inanılmaz bir baş dönmesiyle kalktığımda ne olduğunu anlamadım. İşe gitmeden önce çok acil şekilde doktora gittim. Kulağımda vertigo olduğunu söyledi bana. Vertigo ile o gün tanıştım, ne olduğunu bilmiyordum. 10 günün sonunda tekrar kontrole gittiğimde vertigonun geçmediğini ve ilaçlara devam etmem gerektiğini söyledi. Bir yaklaşık 15 gün kadar tekrar bir rapor aldım. Sonra bunun bir çözümü olacağını ve bunun mutlaka bir şekilde sonuçlanacağını düşündüğüm için de bir arayış içerisine girdim. 2015 yılında One More'la tanıştım. Rabia Eskin, sponsorum hatta şu anda. Ve onunla tanıştık. Bantı kullandıktan 2 saat sonra baş dönmem geçmişti. Ondan 2015 yılından sonra da hiçbir şekilde bu hastalık yenilenmedi. Şimdi iyiyim. Tüm arkadaşlarıma da tavsiye ediyorum. Vertigo'nun bende yarattığı etki de psikolojik olarak çok büyük bir aslında travmaydı. Bu One More'u tanıdıktan sonra, kullandıktan sonraki rahatlığı herkese tavsiye ediyorum.